Zıpçık'ın Park Macerası. Günlerden bir gün şehir parkında Zıpçık adında ufak bir maymun yaşardı. Zıpçık kendini çok yalnız hisseder. Her zaman oynamak için arkadaş arardı. Ancak kendisiyle oynayacak kimseyi bulamazdı ve çoğu zaman da bunun için kaçardı. Bu kez Zıpçık büyük bir ağacın altında saklanmaya karar verdi. Güneş ışığı yaprakları boydan boya süzülüp etrafa ışık saçardı. Orada saklandı ve etrafındakilerle oynamaktan kaçındı. Zıpçık'ın neden kaçındığını kimseler bilmez ama Zıpçık kendini güvende hissederdi. Bir gün parka Tonton adında bir kaplumbağa geldi ve Zıpçık onu fark etti. Tonton ağır ağır yürüyüp şarkı mırıldanırken parkı turluyordu. Zıpçık merak içinde saklandığı yerden dışarı çıktı ve Tonton'a yaklaştı. Ama sonra birden korktu ve tekrar ağacın arkasına saklanıp onu izledi. Zaman geçtikçe Zıpçık, Tonton'un yalnızca şarkı söylemeyi sevdiğini fark etti. Tonton hiç kimseye zarar vermez, hep huzurlu bir şekilde dolaşırdı. Küçük maymun yavaşça cesaretini toplayarak Tonton'a seslendi. "Merhaba" dedi, "ben Zıpçık. Neden hep şarkı söylüyorsun?" Tonton gülümseyerek, "Şarkı her zaman kalbimi ısıtır ve arkadaş edinmeye yardımcı olur," dedi. Bu cevap Zıpçık'a güven verdi ve onunla daha yakından ilgilenmeye başladı. Zamanla Zıpçık, Tonton'la arasındaki mesafeleri azalttı ve oynamaya başladılar. Oynarken Zıpçık kaçınma duygusunu terk ettiğini hissetti. Gittikçe daha fazla arkadaş edindi ve park artık onun için çok daha güzel bir yer oldu. Gerçek arkadaşlarının yanında olduğunda nasıl başka hiçbir yere kaçma ihtiyacı hissetmediğini anladı. Zıpçık'ın yalnızlık duyguları gitgide azaldı. Artık arkadaş aramak değil, onlarla vakit geçirmek için sabırsızlanıyordu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.